Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. Muhammed Habibullah. La ilahe illallah. İsrail lanetullah. Tekbir. Kahrolsun İsrail. Kahrolsun.
Kudüs, Mescid-i Aksa, Gazze, Filistin, dehşetin, vahşetin yaşandığı mübarek mekanlar 80 yıla yakındır Siyonist gasıp bir güruhun saldırısıyla karşı karşıya kalan İslam beldeleri. Yine bir Ramazan ayı ve yine 14 Mayıs günü ve yine 14 Mayıs günü olan işgalin resmen ilan edildiği tarihin yıl dönümü. Bu sefer hedefte Mescid-i Aksa'nın yanında Şeyh Cerrah vardı. Adını Kudüs Komutanı Selahaddin Eyyubi'nin tabibi Hüsameddin Cerrahi'nin isminden alan Cerrah Mahallesi 1948'den bu yana Filistinlileri yerlerinden eden ve onların evlerini gasp eden işgalcilerin bu mahalleye yönelik işgal eylemi Ramazan ayında da durmadı. Topyekün işgalin bir parçası olarak Mescid-i Aksa'ya komşu olan Şeyh Cerrah Mahallesi'nin sahibi ve sakinleri olan Müslümanlar evlerinden zorla çıkartılarak onların yerini Yahudiler yerleştirilmektedir. Şeyh Cerrah, Beyt Hanun, Cenin, her yerde işgal, her yerde katliam, her yerde vahşet hiçbir zaman durmadı ve maalesef halen de devam ediyor.
Tekbir! Tekbir! Kahrolsun İsrail!
Uluslararası toplumun Harem-i Şerif'in kutsiyetini ihlal eden ve Mescid-i Aksa'da ibadet eden Müslümanlara ses bombalarıyla ve zor kullanarak saldıran Siyonistlere çağrıdan öteye geçmeyen tepkileri vahşeti durduramayacak. Arap Birliği, İslam İşbirliği Teşkilatı, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşların Siyonist zalimlere karşı sadra şifa pratiklerinin olmadığı ortadadır. Kudüs ve Mescid-i Aksa sadece bir toprak veya coğrafya davası değildir. Kudüs bir akide meselesidir. Onu işgalden kurtarmak ve saldırılara karşı korumak bütün Müslümanların siyasi ve şer'i görevidir.
Aksa bugünlerde işgalin en zor dönemlerinden birini yaşamaktadır. Kudüs yarım asırdır Siyonist işgal altında ve kendisini özgürlüğe kavuşturacak Selahaddinlerini beklemektedir.
Tekbir! La ilahe illallah!
La ilahe illallah.
İsrail lanetullah! La ilahe illallah! Amerika lanetullah!
Amerika lanetullah. Kudüs, Aksa bugünlerde işgalin en zor dönemlerinden birini yaşamaktadır. Siyonistler Mescid-i Aksa ve Kudüs'ü tamamen işgal etme ve Müslümanları buradan tamamen çıkarmanın provasını yapmaktadırlar. İşgalciler bu pervasızlık ve küstahsızlığı Müslümanların birlikten yoksun olmadıklarından ve provasını yapmaktadırlar. İşgalciler bu pervasızlık ve küstahsızlığı Müslümanların birlikten yoksun olmadıklarından ve Kudüs davasına ihanet ederek Siyonistlerle ilişki içerisine giren bazı İslam ülkelerinin yöneticilerinden almaktadır. Kudüs yoğun saldırıların olduğu günler dışında maalesef gündemimizde hak ettiği yeri bulamamaktadır. Her geçen gün Müslümanlar daha da tepkisiz hale gelirken Siyonizmin ise cüreti artarak Kudüs ile Mescid-i Aksa'yı tamamen işgal etme hevesi depreşmektedir. İşgal asla kabul edilmeyecektir. Artık sözün bittiği noktadayız. Bütün Müslümanların ortak davası olan Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşturulması siyasi ve şer'i görevimizdir. Aramızdaki her türlü siyasi ihtilaf ve çekişme, ayrılık, bölünmüşlük bir kenara bırakılmalı. Etrafı bereketli kılınan Kudüs davası etrafında kenetlenmeliyiz. Filistin'de ev ev, sokak sokak işgale karşı direnen kardeşlerimizle öyle bir dayanışma içerisine girelim ki Siyonistlerin işgal planları kursaklarında kalsın.
Huda Huda ey Huda!
Huda Huda ey Huda! Ev can jiboy te feda!
Kur'an Kur'an ey Kur'an!
Kur'an Kur'an ey Kur'an!
Ev can jiboy te feda!
Ev can jiboy te feda!
Aksa Aksa ey Aksa!
Aksa Aksa ey Aksa!
Ev can jiboy te feda!
Ev can jiboy te feda! Ayrım yapılmadan bütün İslam ülkelerinin yöneticileri ve halkları topyekün bu işgal saldırılara karşı durmalıdır.
Kuruluş amacı Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturmak olan İslam İşbirliği Teşkilatı kınamaktan öte adımlar atmalıdır. Türkiye, İran, Pakistan, Malezya gibi ülkeler bu işin öncülüğünü yapmalıdır. Salt bir açıklama ve kınama değil, işgali bitirecek somut adımlar atmalıdır. Bütün seçenekler, yol ve yöntemler kullanılarak bu işgal sonlandırılmalıdır. Biz bugüne kadar her zaman Filistinli kardeşlerimizin yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşması için atılacak her adımı desteklemeye hazır olduğumuzu buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Ey ön cephede Kudüs'ün haremini savunan kardeşim, biraz daha sabredin. Siyonistlerin örümcek ağına benzeyen evini başlarına yıkacak Selahaddin yetişiyor. Az kaldı. Biraz daha sabır. Kudüs'e selam olsun. Mescid-i Aksa'ya selam olsun. Mescid-i Aksa'nın muhafızlarına selam olsun. Muhammed Abdullah Feyyaz ve diğer tüm şehitlere selam olsun.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Allah'ım, hani Bedir'de Peygamber Efendimiz, Ya Rabbi İslam'ın bu ordusuna yardım eyle, sana iman eden bir avuç mücahidi muzaffer eyle diye dua etmiştin de, ayet-i kerime ile binlerce melekle yardım ettiğini müjdelemiştin. Ya Rabbi şu anda yine Gazze'nin, Kudüs'ün mazlum mücahitleri başta olmak üzere alemi İslam'ın her köşesinde hak, hakikat ve mukaddesat için mücadele edenlere Bedir'de yaptığın gibi meleklerinle yardım eyle. Nusretini göster, kudretinle muzaffer eyle Allah'ım.